Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle modern atom teorisi konusunu işleyeceğiz. A Y T'nin ilk konusu, aynı zamanda on birinci sınıfta da ilk konu olarak karşınıza çıkacak bir konu. İlk sınavınızda muhtemelen on birinci sınıflar için bu konudan olacaktır. Evet, daha önce atom modellerini görmüştük. Şimdi modern atom teorisinde Heisenberg belirsizlik ilkesine bakacağız. Heisenberg diyor ki elektronun hızı ve yeri aynı anda belirlenemez. Elektronun hızını bulmak istemiş, bulmuş. Daha sonra konumunu bulmak istemiş ama bu hızdaki konumunu bulamamış. Daha sonra demiş ki konumunu bulayım. Konumunu buluyor bu sefer de ve hızını yine bulmaya çalıştığında bulamıyor. Ve işin içinden çıkamayınca demiş ki bir elektronun hızı ve konumu aynı anda belirlenemez. Daha sonra orbital kavramı, bu konuda çokça duyacağımız bir tanım bu. Elektronun bulunma olasılığının en fazla olduğu yere biz orbital diyeceğiz arkadaşlar. dört tane orbitalimiz olacak. S, P, D ve F olmak üzere. Bu orbitallerin isimleri de var tabii ki. S sharp, P principal, D diffuse, F de fundamental olarak isimlendiriliyor. Ama sizin için çok önemli bir tanım değil. Şimdi burada elektronları yerleştirirken, bu dizilişi yaparken üç tane kuralımız var. Bunlardan birincisi Pauli dışlama ya da dışarılama ilişkisi, ilkesi. Pauli ilkesine göre bir orbitalde zıt spinli en fazla iki elektron bulunur. Şimdi altta üç tane gösterim şekli görüyorsunuz. Ortadaki yuvarlak olan elektronun yönünü çok fazla belli edemediğini gösteriyor. Yani hangisi yukarı hangisi aşağı yönlü belli değil. O yüzden ben daha çok şunu tavsiye ederim arkadaşlar. Direkt bize yönünü net bir şekilde veriyor. Pauli ilkesine baktığımızda zıt spinli olması gerekiyor diyor. Mesela şöyle bir diziliş arkadaşlar. İkisi de yukarı yönlüyse bu Pauli ilkesine uymayan bir gösterimdir. Ya da aynı şekilde ikisi de aşağı yönlü bir oksa yine Pauli'ye uymayan bir gösterimdir. Mutlaka biri yukarı biri aşağı yönlü olmak zorunda Pauli ilkesine göre. Daha önce Bohr atom modelinde bizim K L M N diye isimlendirdiğimiz katmanlara artık burada enerji seviyesi ya da işte tabaka katman ismi veriliyor. Ve bunlara bir, iki, üç, dört gibi tam sayılarla isim vereceğiz arkadaşlar. Burada dört tane orbitalimizin alabileceği maksimum elektron sayıları verilmiş. S orbitali iki elektron, P orbitali altı elektron, D orbitali on elektron ve F orbitali on dört elektrona kadar çıkabiliyor. Bir diğer kuralımız Hund kuralı. Hund kuralı arkadaşlar temel enerji seviyeleri aynı olan, yani aynı enerji düzeyine sahip orbitaller için geçerli. Burada da P, D ve F orbitallerinden bahsedeceğiz. S orbitalinde aynı enerji düzeyinde birden fazla orbital yok. Mesela P orbitalinde arkadaşlar şu şekilde yine yan yana açtığımızda Bunların her birine biz yönelmesine göre P X, P Y ve P Z de diyebiliyoruz. Bu üç orbitalin enerjisi aynıdır. Biz buraya Hund kuralına göre yerleştirirken önce hepsi aynı yönlü yerleşmeli diyoruz arkadaşlar. Daha fazla elektron varsa bu sefer zıt yönlü yerleştirmeye başlıyoruz. Yani bu bir doğru gösterimdir. Şu şekilde de yine ben elektronları yerleştirebiliyorum. Yani illa önce birincisine koymam diye bir kural yok. Bu da doğru. Yine aynı şekilde birinciye koyup üçüncüye de koyabilirim. Bu da yine doğru bir gösterimdir. Şu şekil bir diziliş arkadaşlar doğru olmayacaktır. Yani nereye koyduğumuzun bir önemi yok ilk elektron ama mutlaka önce hepsine, yani üçüne birden aynı yönlü koymamız gerekiyor. Birine düz birine ters bu şekilde yerleştiremiyoruz. Ya da birini ben düz koydum, işte diğerini ters koyayım diye bir kuralımız da yine yok. Bu da Hund'a göre yanlış olan bir kuraldır arkadaşlar. Ve son olarak Aufbau kuralımız. Aufbau'da diyor ki elektronlar orbitallere yerleşirken önce en düşük enerjiden başlanır. Yani burada en düşük enerjimiz bir s orbitali olacak. Biz bunu yerleştirirken önce bir s'e elektron yerleştiriyoruz. Daha sonra iki s'e, daha sonra iki p'ye işte iki tane elektron olsun. Bu önceki orbitalleri doldurarak devam ettiğimiz bir diziliş ve gayet Aufbau kuralına uygun. Mesela şöyle bir diziliş olsaydı ben iki s'e bir tane elektron verip yani iki s orbitalini doldurmadan iki p'ye geçiyorsam bu arkadaşlar Aufbau kuralına uymayan bir elektron dizilişi olmuş oluyor. Evet, şimdi gelelim bu orbitallerimizi incelemeye. Nasıl orbitallerimizin şekilleri, yönelimleri, bunlara bakacağız. Öncelikle arkadaşlar daha önce söylemiştim. S, P, D, F olmak üzere dört tane orbitalimiz var. Bunlardan birincisi S orbitalleri. Şekilde görüldüğü gibi küresel bir yapıya sahiptir. Enerji seviyesi büyüdükçe bir S, iki S, üç S gibi buradaki gördüğünüz gibi büyüklüğü de artıyor arkadaşlar. S orbitalleri birinci katmandan başlıyor. Birinci temel enerji düzeyinden, yani bir S diye bir orbitalimiz var. En fazla iki elektron alabiliyor ve bu şekilde küresel bir yapıya sahip arkadaşlar. Eş enerjili orbital ise içermiyor. Daha sonra P orbitalleri. P orbitalleri en az ikinci katmandan başlıyor arkadaşlar. Ve burada P orbitalimiz en fazla altı elektrona kadar alabiliyor. P X, P Y ve P Z olmak üzere üç tane aynı enerji düzeyine sahip orbitalimiz var. Ama bunların işte illa P X'ten başlama, illa P Y'den başlama gibi de bir şartımız yok. Yine aynı şekilde altı elektronu da doldurma gibi bir şartımız da yok. Elektron sayısı neyse buna göre yerleştiriyoruz.
Burada orbitallerin şekillerini görüyorsunuz. P X, P Y ve P Z. Bu tamamen yönelimi ile alakalı. P X dediğimiz X doğrultusunda, P Y dediğimiz Y doğrultusunda, P Z dediğimiz ise Z doğrultusunda dizilmiş olan orbitaldir arkadaşlar. Altta da bize üçünü bir arada göstermiş ama böyle bir e, orbital şekli P orbitalinde görmüyoruz tabii ki. Daha sonra D orbitalleri geliyor. D orbitalleri en az üçüncü katmandan başlıyor arkadaşlar. En fazla on elektrona kadar çıkabiliyorlar. beş tane eş enerjili orbitali içeriyor yine aynı şekilde. D Y Z, D Z kare, D X Y, D X Z ve D X kare Z kare gibi orbital isimleri görüyorsunuz. Bu çok fazla karşılaştığımız bir orbital şekli değil. Yani bu şekillerle ilgili çok fazla soru gelmiyor. Ama bir göz aşinalığı olsanız yeter. Mesela D Y Z orbitaline baktığınızda Y orbitali ve Z orbitalini kesen noktalar olarak geçiyor. O yüzden dediğim gibi bu biraz daha karmaşık yapılara sahip. Ve en son F orbitali. F orbitali de arkadaşlar yedi eş enerjili orbital bulunduruyor. Bu yüzden de en fazla on dört elektrona kadar çıkabiliyor. Dördüncü temel enerji düzeyinden başlıyor. Yani dördüncü katmandan. Burada daha çok lantanit ve aktinitler olduğu için biz bunları çok fazla kitaplarda görmüyoruz. Dikkat ettiyseniz zaten şekli bile aslında müfredatta yok. Evet, gelelim kuantum sayılarımıza arkadaşlar. dört tane kuantum sayımız var. Bunlardan birincisi baş kuantum sayısı ya da birincil diye geçer. Küçük n harfiyle gösteriliyor. İkincisi açısal momentum kuantum sayısı, yine ikincil kuantum olarak da bilinir. L harfiyle gösteriliyor. Diğeri manyetik kuantum sayısı M L ile gösterilen ve son olarak spin kuantum sayısı M S ile gösterilen. Şimdi bunları yakından inceleyelim. N dediğimiz baş kuantum sayısı arkadaşlar aslında daha önceden bildiğiniz tabaka, katman ya da periyodu veren bize sayı olarak karşımıza çıkıyor. N dediğimizde bize enerji düzeyini belirleyen orbital kuantum sayısı olacak. N arkadaşlar bir, iki, üç gibi tam sayılarla ifade ediliyor. Sıfır değeri yoktur. Birinci katmandan başlar. Burada biz N'de iki tane formülümüz var. N kare şu şekilde ve iki n kare diye formülümüz var arkadaşlar. N kare bize toplam orbital sayısını veriyor. O enerji düzeyinde mesela n yerine iki yazdığınızda ikinin karesinden dört. Demek ki ikinci katmanda toplam dört tane orbitalimiz olacak. iki n kare ise o enerji düzeyindeki toplam elektron sayısını bize veriyor. Mesela dokuzuncu sınıftan bildiğiniz üçüncü katman sekize kadar olan elektron dizilişi burada aslında n yerine üç yazdığınızda on sekiz çıkıyor. Yani üçüncü katman on sekiz elektrona kadar alabildiğini burada görmüş oluyoruz arkadaşlar. Yine aynı şekilde orbitalin büyüklüğünü de n kare ile doğru orantılı olarak görebiliyoruz.
İkincisi açısal momentum kuantum sayısı, yani L dediğimiz değer. L dediğimiz değer arkadaşlar, burada bir ufak ezberimiz var. L sıfır, bir, iki, üç değerlerini alabiliyor. Şu aşağıda tabloda da görebilirsiniz. L sıfır olduğunda S orbitali, L bir olduğunda P orbitali, L iki olduğunda D orbitali ve L üç olduğunda F orbitali. Bu her zaman sabit olacaktır ve hiç değişmeyecektir. O yüzden bu sıfır, bir, iki, üç L değerlerini ezbere biliyor olmanız gerekir. L yani açısal momentum kuantum sayısı bize orbitalin türünü veriyor arkadaşlar. L'yi burada n eksi bir gibi bir formülle bulabiliyoruz. Bunu kitaplarda görebilirsiniz. Ama bu arkadaşlar bize L'nin maksimum değerini verecektir. Yani L buradan atıyorum üç çıktı. Bu demek değil ki içerisinde L bir, L sıfır, L iki de yok. Evet, hepsini bir arada barındırıyor. O yüzden aslında bu formül çok da fazla işimize yaramıyor. Mesela şurada orbitallerin baş kuantum sayılarını, n ve açısal momentum kuantum sayılarını belirtiniz demiş. Direkt orbitale bakıyoruz. iki S başındaki katsayı bize n sayısını yani katmanlı enerji düzeyini verecektir. N'i iki. Yanındaki S de orbitale biraz önce L'ye bağlı olarak S hangi L değerindeydi? sıfır değerinde, yani L'si sıfır olmuş oluyor. Yine üç P n'i üç, L'si bir olmuş oluyor. dört D n'i dört, L'si iki. beş F ise n'i beş, L'si üç olarak belirlenen sayılar arkadaşlar. Burada yine bütün orbital dizilişlerinin bir tablosunu görüyorsunuz. Yani bunu ezberlemenize hiç gerek yok. Biz direkt kuantum sayımıza geçelim. Üçüncü kuantum sayımız manyetik kuantum sayısı. M L arkadaşlar bize orbitalin yönelmesini gösterecek. Burada M L değeri için de yine bir tane formülümüz var. M L'yi bulurken iki L artı bir formülüyle bulabiliyoruz. Ama yine buradaki M L değeri bize net gerçek bir değer vermiyor. Ben burada L yerine atıyorum işte bir yazdığımda üç geliyor mesela M L değeri. Bu şu anlama gelir. M L değerinin kaç tane olduğunu gösterir. Yani bize direkt M L sayılarını vermez. M L dediğimiz sayı arkadaşlar eksi L'den başlar, sıfır ve artı L şeklinde devam eder. Örneğin bizim L'miz bir ise hatırlayın bu P orbitali demekti. Buradaki M L değerlerimiz eksi bir, sıfır ve artı bir olacaktır. Burada şöyle bir durum var. Eğer L'miz sıfır olursa, yani S orbitali olursa M L'miz de arkadaşlar sadece sıfır değerini alabiliyor. Bu da karşınıza çıkar. Mutlaka buna dikkat etmeniz gerekir.
Ve son olarak spin kuantum sayısı. Spin de burada arkadaşlar zaten dönme anlamına geliyor. Buradaki elektronun dönüş yönünü belirtiyor. Şimdi burada elektron dönme yönünde M S olarak alabileceği iki tane değerimiz var. Artı bir bölü iki ve eksi bir bölü iki. Şu şekilde orbitalimizi çizecek olursak genelde artı bir bölü iki yukarı yönlü okla, eksi bir bölü iki de aşağı yönlü okla gösteriliyor. Burada bir de saat yönü ve saat yönünün tersi olmak üzere iki farklı dönüş var arkadaşlar. Genelde eksi olana saat yönü, artı olana ise saat yönü tersi gibi ifadeler kullanılıyor. Evet arkadaşlar, şimdi de orbital enerjisine bakacağız. Madelung-Klechkowski deniyor bu kurala. Ama yine bu isim çok karşınıza çıkmaz. N artı L olarak biliniyor. Yani biz o orbitale ait N ve L değerlerini bularak orbitallerin enerjilerini belirleyebiliyoruz. Mesela burada iki S, iki P, dört S, üç D, üç D ve dört P olmak üzere orbitallerin enerjilerini kıyaslamış. Baktığımızda iki S orbitali N'i iki, L'si sıfır, yani toplamda iki oldu. iki P, N'i iki, L'si bir, toplamda üç oldu. dört S, N'i dört, L'si sıfır, toplamda yine dört. üç D, N'i üç, L'si iki, toplamda beş. üç D, N'i üç, L'si iki, toplamda beş. dört P, N'i dört, L'si bir, toplamda beş. Arkadaşlar burada şimdi toplam sayılara baktığınızda zaten büyük olan enerjisi daha fazla olacaktır. Ama bazı durumlarda şuradaki gibi iki tarafında enerjisi toplam sayısı aynı gelecek. Burada ne yapacağız? Eğer bu sayılar aynı geliyorsa baş kat sayısına bakıyoruz. Yani baş kuantum sayısına. Baş kuantum sayısı kimin daha büyükse o orbitalin enerjisi daha büyük oluyor. Yani burada dört P üç D'den daha büyük bir enerji dizilişine sahip oluyor arkadaşlar. Daha önce de söylediğim gibi bizim bu elektron dizilişimizde beş S kareye kadar bilmeniz yeterli. beş S kareden sonra hangi orbitalin geleceğini eğer ezberinizde yoksa N artı L kuralıyla bulabilirsiniz. İşte beş S'in değerine bakarsınız beş gelmiş. Daha sonra aynı enerji düzeyinde beş olanlar varsa onları yazabilirsiniz. İşte beşler bittiyse altılara geçerek yine elektron dizilişinin devamını oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Şu yandaki soruya bakalım. L eşit iki alt enerji düzeyinde bulunan bir elektron için baş kuantum sayısı hangileri olamaz demiş. L iki olan arkadaşlar hatırlarsanız neydi? D orbitaliydi. D orbitali zaten üçüncü katmandan başlıyordu. Yani bir D ve iki D olmayacaktır. Bu yüzden üçüncü zaten üç D ile başlıyor. bir ve iki olamaz diye işaretlemiş oluyoruz arkadaşlar.
Gelelim uyarılma olayına. Şimdi burada daha önce Bohr atom modelinde bahsetmiştik. Temel hal ve uyarılmış hal diye bir diziliş vardı. Bunu arkadaşlar elektron diziliş kurallarına göre, yani orbital dizilimine göre de belirleyebiliyoruz. Temel hal bizim için neydi? Bulunabilecek en düşük enerjili ve kararlı elektron dizilişi. Uyarılmış hal ise yüksek enerjili ve kararsız bir elektron dizilişiydi. Buraya baktığınızda azot elementi bir s kare, iki s kare, iki p üç şeklinde temel hal dizilişine sahipken örneğin iki P'de orbitale dolmadan ya da orbitali oraya yerleştirmeden elektronu bir üst enerji seviyesine üç s bire elektron yerleştirilmiş. Bu azot elementi için arkadaşlar uyarılmış bir hal dizilişidir. Burada en çok yapılan hata temel halden uyarılmış hale geçerken hocam elektron alma verme olur. Bu arkadaşlar kesinlikle yok. Burada öyle bir durum söz konusu değil. Temel halden uyarılmış hale geçerken sadece bulunan elektron enerji alıp ya da enerji vererek geri eski haline dönüyor. Elektron buradan enerji alarak bir üst katmana çıkıyorsa ya da daha üste de çıkabilir. Buna uyarılma yani absorpsiyon deniyor. Aynı şekilde aldığı enerjiyi geri verirse de buna emisyon deniyor arkadaşlar. Burada uyarılmış hale istisna olan bir durum var. Mesela krom yirmi dört elementi ve bakır yirmi dokuz elementi. Krom elementine baktığımızda dizilişi bir s kare, iki s kare, iki p altı, üç s iki, üç p altı, dört s iki, üç d dört şeklinde bitmesi gerekiyordu arkadaşlar. Ama böyle bir dizilim krom elementi için yok. Şurası değil. Bizim normal dizilimimiz dört s bir, üç d beş şeklinde olmalı krom elementi için. Yani krom için biz bu dizilişe temel hal dizilişi diyoruz arkadaşlar. Aynı şekilde bakır elementi de argon kısaltması yapıyorum. Yani on sekize kadar yazdım varsayıyorum. Devamında dört s iki, üç d dokuz ile bitmesi gerekirken atom numarası yirmi dokuzda yine böyle bir diziliş görünmüyor arkadaşlar. Argon dizilişinden sonra dört s bir, üç d on şeklinde bakır elementimizin bu da temel hal dizilişi halinde görebiliyoruz. Yani size yirmi dört ve yirmi dokuz numaralı atomları sorduğunda bu dizilişe mutlaka dikkat etmeniz lazım. İstisnai bir durum olduğu için çok fazla karşınıza çıkacaktır. Bunun sebebi ne diye soracak olanlar varsa üç D beş ve üç D on dizilimi arkadaşlar burada şimdi bakacağımız küresel simetri anlamına geliyor. Yani ne demek küresel simetri?
Son orbital dizilişinin yarı dolu veya tam dolu olması hali. Peki bunu niye yapıyorlar ya da neden küresel simetri gösterenlerin özelliği ne? Küresel simetri arkadaşlar bu atomlara daha kararlı bir yapı oluşturuyor. Bu yüzden de krom ve bakır elementleri dört S bir üç D beş, dört S bir üç D on dizilişi bunların daha kararlı, daha temel hal dizilişi olmuş oluyor. Aynı şekilde T Y T periyodik sistem konusunu hatırlarsanız üç aşağı beş yukarı kuralı vardı. Oradaki olay da aslında tamamen küresel simetri ile alakalı. Mesela üç A'nın enerjisi iki A'dan daha küçüktü. Yani bizim iyonlaşma enerjisi sıramız böyle ilerliyordu. Bunun sebebine bakacak olursak mesela iki A'da bulunan bir element şu şekilde diziliyor arkadaşlar. Ama üç A'da bulunan bir element şu hale diziliyor. Yani yukarıdaki iki A'da olanımız S orbitali tam dolu olduğu için küresel simetri özelliği gösteriyor. Ama üç A'daki bakın iki P bir ile bitmiş. Bu herhangi bir küresel simetrik bir durum değil. O yüzden iki A'daki element üç A'dan daha kararlı olduğu için iki A'dan elektron koparmak üç A'ya göre daha zordu. Yani iyonlaşma enerjisi daha yüksekti arkadaşlar. Burada yine birkaç tane element vermiş. Elektron dizilimlerini yazarak küresel simetri gösterin, inceleyiniz demiş. Arkadaşlar direkt şöyle de düşünebilirsiniz. S orbitali S bir ve S ikide yani yarı dolu ve tam dolu. Yani aslında her durumda S orbitali küresel simetri. P orbitali P üç ve P altı dizilişinde yani yarı dolu ve tam dolu. D orbitali D beş ve D on yine yarı dolu ve tam dolu. F orbitali eğer karşınıza çıkarsa F yedi ve F on dörtte yine küresel simetri özelliği gösterecektir. Bunu bilmeniz aslında yeterli. Yine burada brom, argon ve çinko elementleri için soruları bize sormuş. Elektron dizilişlerini yazınız, orbital şemalarını çiziniz. Aşağıda görüyorsunuz zaten otuz beşe kadar, on sekize kadar ve otuza kadar yazıyoruz. Hangilerinin elektron dizilişleri küresel simetrik yük dağılımına sahip olduğunu belirleyiniz demiş. Son orbitaline bakıyoruz arkadaşlar. otuz beş brom dört P beş ile bitmiş. Yani bu küresel simetri göstermiyor. Argon zaten soy gaz. O yüzden tam dolu olacak ve küresel simetri gösteriyor. Z N yani çinko dört S iki üç D on ile bittiği için yine küresel simetri özelliği gösteriyor arkadaşlar. Tam dolu ve yarı dolu orbital sayılarını da sayarak yine bulabiliyoruz. Evet, şimdi de anyonların elektron dizilişine bakalım. Arkadaşlar dediğimiz gibi bu bir, bir elektron dizilişi olduğu için anyon da ya da katyon olması aslında fark etmiyor. Biz direkt burada elektron sayısına bakıyoruz. Mesela şu soruya bakalım. X eksi üç iyonunun elektron dizilimi dört P altı ile bittiği bilindiğine göre demiş.
X atomunun çekirdek yükünü bulunuz. Yarı dolu orbital sayısını bulunuz. Şimdi x eksi üç olarak açtığımızda dört p altıya kadar devam ediyoruz arkadaşlar. Yani ne oldu burası? otuz altı elektrona sahip oldu. Bizim x eksi üç dediğimiz otuz altı elektronluysa eğer çekirdek yükü yani proton sayısı da ne olacak? otuz üç olacaktır. Yani bundan üç elektron çıkardığımızda son dizilişimiz dört p üç ile bittiğinde bizim X elementimizin nötr hale aynı zamanda çekirdek yükünü bulmuş oluyoruz. X elementi otuz üç atom numarasına sahip elementimiz olmuş oluyor. Yarı dolu orbital sayısını bulunuz demiş. Baktığımızda zaten dört s iki üç d ona kadar tam dolu halde sadece en sonda dört p üç orbitali yarı dolu olmuş. Bu yüzden toplamda üç tane yarı dolu orbitalimiz bulunuyor arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım sınavlarınızda başarılı olursunuz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.